Arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte oby parkur oynayacağız. Gökkuşağı oynuyoruz. Şu anda gösteriyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Mor olan biziz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Siz de yüklemek istiyorsanız direkt arabaya oby parkur yazıyoruz. Ve oluyor. Uy, çıktık. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Tamamdır. Burayı ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Oraları değebilirsiniz. Sadece ben kolay olduğu için böyle yapıyorum. Bu biziz. Şu anda size dönmeye çalışıyorum bize. Bakın. Bu biziz. Mosmoruz. Kanatlarımız kelebek şeklinde. Arkadaşlar bu arada şu çaprazlıkları da şu şekilde basabilirsiniz. Sadece daha kolay olduğu için öyle yapıyorum. Ben hep kolayını kaçarım. Hihi. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Evet. Çıktık. Can arkadaşlarım. Bunu bir kitaptan düşmüştüm. Can arkadaş. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar, merdivenimizden indik. Şu anda gördüğünüz gibi %24'ünü yapmışız. Merdiven tırmanıyoruz. Direkt buradan zıplaya zıplaya koşa koşa geziyoruz. Huyya. Arkadaşlar çok eğlenceli. İyi. Arkadaşlar isterseniz size başka oyun da gösterebilirim. Şuraya da geçelim, göstereyim. Evet arkadaşlar. Başka bir oyuna geçiyoruz. Şöyle kadar oyunum var arkadaşlar. Hangisini yapalım? Tamam. Başlayalım. Biz Hangisini yapalım? Ah, bu ya. Sigma. Reklam çıktı arkadaşlar. Sesini kapat. Sesini kapatıyorum. Arkadaşlar reklamları hiç sevmem. Siz sevebilir misiniz? Tabi sevmezsiniz. Kimse reklamları sevmez. Hangisini açmıştık biz? Sigma boyu mu açmıştık? Oynayamıyoruz. Neyse arkadaşlar. Sorun değil. Biz de o zaman başka bir tane oynarız. Şunu oynarız. Bunu oynayalım. Evet arkadaşlar. Oynamaya başlıyoruz. Hadi açıl Allah'ım. Açıl. Arkadaşlar 2 saniye. Tamamdır. Tekrar giriyoruz. Bu sefer ona benzer bir oyun. Unutmuşum. Bu da böyle bir oyun. Az önceki piyano oyunu. Bu kedili. Evet. Başladık bile. Nasıl oynadığımı yorumlara yazabilirsiniz. Pardon arkadaşlar. Oynadık. Başka bir oyuna geçelim. Çünkü yenilmek beni kızdırıyor. Hepsini oynayalım arkadaşlar. O zaman bunu oynayalım. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Subway Surfers. Güzel bir oyun. İzliyorsunuz değil mi? İzliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ateşe geçiyoruz. Fon takviyesini yapsaydık ya. Yüksek ayakkabı. Uy, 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 uy. Hunya. Hunya, hunya, hunya.
Ago arkadaşlar. Bilmiyordum ya. Haksızlık ama ya. Haksızlık. Tekrar oynayacağım. Reklamları hiç sevmem. Dur dur. Ve arkadaşlar, şimdi reklamları sevmediğim için, sırf reklamları sevmediğim için oyundan çıkıyoruz. Evet. Party Craft oynayalım. Siz bilirsiniz. Neredesiniz arkadaşlar? Arkadaşlar, hava güneşli. Saçma karlı yağmurlu güneş. Ben güneş istiyorum. Bu biziz. Bir sürü petimiz vardı. Skor yok. Bu neymiş? Bakalım ne? Evet. Hemen bundan. Yok arkadaşlar, sevmedim ya. Çık çık çık. Aa. Arkadaşlar, ben çıkmak istiyorum. Ah, arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya. Sizin oğlum gelmiş. Tekrar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi indiririz. Bizim malımız. Petlerimizi alalım. Pet pet. Ya petlerimiz nerede bizim? Heh, burada. Bir sürü hayvanım var. Birbirinden yemeklerini yanıma alalım. Olmasın gel. Olmasın gel. Reklam arkadaşlar.
So, confession time. I downloaded ColourPop thinking it was just for kids. Spoiler alert, it's not. I was bored one night, and before I knew it,
Bıcı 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 bıcı. Bunu açtık. Sürekli aynı şey çıkıyor. Golden Play diyelim. Evet. Bonusumuzu alalım. Arkadaşlar. Bizim yerimiz. Çekelim bakayım.
Evet arkadaşlar. Ya istemiyorum ya. Git bakayım. Şu anda burayı inşaat ediyoruz gördüğün gibi. Gördüğün gibi böyle sıkışırsın işte. Çekil bakayım. Kimse bana bir şey yapamaz. Öf, çıkın oradan ya. Çıkın bir zahmet ya. Hı. Öf. Tamam abi, çıkın şuradan. Yeter ki çıkın. Hadi çıkın oradan ya. Şöyle çıkacaksınız işte. Böyle böyle. Çıkın hadi. Arkadaş tamam. Bu kadar yeter arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Video da bitti. Bay bay.